Evet, yirminci soruya da bakalım. Maddelerin hal değişimi ile ilgili yapılan bir deneyde saf K ve L maddelerinden K maddesi ısıtılıp L maddesi soğutuluyor. Tamam. Isıtma ve soğutma işlemi boyunca bu iki maddelerin iki kez hal değiştirdiği ve ilk hal değişiminin gözlemlendiği sıcaklıkların birbirine eşit olduğu tespit ediliyor. Buna göre K ve L maddeleri ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar K maddesi bir de L maddesi var. Şimdi K maddesi ne yapmış? Isıtılmış ve iki kez hal değiştirecek. Yani şöyle bir grafiği var. Nereden başlayacak o zaman? Katıdan başlayacak. Sonra bir ara sıvı olacak. Sonra gaza dönüşecek. L maddesine baktığımızda da mesela soğutulma demiş. İki kez hal değişikliği demiş. O zaman gazdan başlayacak. Sonra sıvı olacak. Sonra katıya geçecek. Şimdi ikisinin ilk kez hal değiştirme sıcaklıkları demiş. Eşitse. İlk hal değişimleri eşit sıcaklıkta. Katıdan mesela sıvıya geçerken kırk derece olsun. İkisi de kırktayken hal değiştirsin. Diğeri de gazdan sıvıya geçerken kırkta hal değiştirecek. Buna baktığımız zaman mesela gaz, sıvı, katı diye gidiyor. L maddesi demek ki kırktan aşağıda gaz, sıvı ya da katı. K maddesi de kırkın üstünde katı, sıvı ya da gaz. kırkın altında ne oluyor? Katı oluyor. Bu maddelerde ikinci hal değişiminin gözlemlendiği sıcaklıklar birbirine eşittir. Olmaz arkadaşlar. Çünkü artık bu kırktan yukarı doğru gittiği için ikinci hal değişimi altmış yetmiş gibi daha yüksek bir değerlerde olacak. L maddesinde hal değişimi, ikinci hal değişimi kırktan aşağılarda olacak. Bir yanlış. Bu maddelerin her ikisi de aynı sıcaklıkta katı halde bulunabilir. Evet arkadaşlar, bulunabilir. Çünkü kırktan aşağıda K maddesi katı iken L maddesi de kırktan aşağılarda katı olarak çıktı. üçe bakalım. Aynı şartlarda K maddesinin donma sıcaklığı L maddesinin donma sıcaklığından yüksektir. Şimdi K maddesinin donma sıcaklığı kırk. L maddesinin donma sıcaklığı da ne olabilir? kırktan aşağılarda olacak. Çünkü katı olma hali aşağılarda. kırk ise burası gazdan sıvıya geçişte. O zaman katıya geçmede mesela yirmi diyelim. on diyelim. Daha aşağılarda çünkü. Yani her türlü düşük oluyor. Grafiği yorumladığımız zaman. Cevabımız iki ve üç arkadaşlar D şıkkı oluyor.